Gençlik Merkezi Panik T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz Bugünkü konumuz arkadaşlar kimin sorusu. Чей, чья, чье. Чей, чья, чье. Kimin demek arkadaşlar. İsmin cinsine göre bunlar чей, чья, чье olarak değişiyor arkadaşlar. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня э, тема нашего урока чей, чья, чье. И потом э, дни и э, месяца и э, чей, чья, чье. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz biraz kafa karıştıracak ama e, dikkatli izlerseniz, dikkatli dinlerseniz bayağı e, basit olacak. Чей, чья, чье. Kimin demek arkadaşlar? İsmin cinsine göre değişiyor bunlar. Nasıl olacak peki bunlar? Erilde çey oluyor arkadaşlar. Eril kelimelerde. Ne demiştik? Rusça'da e, kelimeler e, ismin cinsine göre değişiyor. Neymiş onlar? Eril, dişil ve nötr olarak değişiyor demiştik. Erilde çey geliyor arkadaşlar. Çey kimin? Дом, сад, telefon, pasport. Son harfi sessiz harfle bitenler arkadaşlar e, eril oluyor. Yani çey geliyor. Çey. Çey, telefon. Kimin telefonu? Çey. Kimin telefonu? Evet arkadaşlar. Ondan sonra e, çiya var. Aynı şekilde sonu sesli harfle bitiyorsa demiştik. A ile ya da ya ile biten kelimeler sumka, maşina, sabaka, gazeta. O da dişil oluyor arkadaşlar. Çiya oluyor. Çiya, sumka, çanta. Kimin çantası? Çiya, maşina. Çiya, sabaka. O şekilde arkadaşlar. Nötrde de e, sonu O harfiyle bitenler demiştik ve E harfiyle bitenler. Genelde O harfiyle biten kelimeler arkadaşlar nötr oluyor. Ne, neymiş o efendim? Foto, taksi, palto, zerkala. Zerkala, ayna, foto, fotoğraf, taksi, taksi, palto, palto. Bu şekilde arkadaşlar ben tekrardan e, anlatacağım size. Eril dedik. On. On, çey, o olarak ana, dişil, nötr, ana. Çey, eta, dom. Çey ne demekti arkadaşlar? Çey, Чей ne demekti arkadaşlar? Чей kimin demek? Чей kimin demek arkadaşlar? Чей это дом. Dom ne demek? Ev demek. Birazdan o kelimelere de geçeceğim. Birkaç kelime var. Bu kelimeleri de ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Чей это дом. Это ne demekti arkadaşlar? Это bu demek arkadaşlar. Это. Чей это дом. Dom görüyorsunuz. Eril kelime olduğu için чей oluyor. Чей это дом. Чей kimin, это bu, dom ev. Bu ev kimin anlamında. Чей это сад. Это bu, сад bahçe. Чей это сад. Чей это сад. Kimin bu bahçe? Bu bahçe kimin? Bir sonraki arkadaşlar. Чей это телефон. Telefon. Это мой телефон. Benim. Ne demekti? Benim, мой, benim demekti. Erilde arkadaşlar. Чей'de мой geliyor. Чья'da моя geliyor. Nötrde чьё'de моё geliyor arkadaşlar. Мой benim, моя benim, моё benim arkadaşlar. Bunlar ne demiştik? Kelimelere göre çekimleniyor arkadaşlar. Kelimenin cinsine göre çekimleniyor. Evet, bir diğer kelimemiz arkadaşlar. Чей это паспорт. Паспорт, pasaport. Паспорт, pasaport. Telefon, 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 telefon. Сад, bahçe. Дом, ev arkadaşlar. Чей это паспорт. Bu kimin pasaportu? Чей это телефон. Bu kimin telefonu? Чей это сад. Bu kimin bahçesi? Чей это дом. Bu kimin evi? Мой. Benim telefonum. Мой телефон. Мой паспорт. Мой сад. Мой дом. Bu şekilde arkadaşlar. Bu kelimeler bu şekilde чей diye çekimleniyor. Bir diğer e, konumuza geçelim. Чья kimin dedik? Чья это сумка. Arkadaşlar A ile bitiyor demiştik. Чья. Anlaşıldı mı? Чья. Чья это сумка. Сумка çanta demek. Birazdan anlatacağım ee, bir sonraki slaytlarımızda onları da göstereceğim. Чья это сумка. A ile bittiği için чья oluyor arkadaşlar. Kimin? Чья это сумка. Чья это машина.
Машина, araba demek. Чья это машина, maşina yani makina, araba, araç anlamında. Чья kimin, это собака. Собака. Dediğim gibi arkadaşlar, sondaki harfe göre bir nevi kafiye uyumu gibi düşünün. Sondaki harfe göre ismin cinsleri çekimleniyor arkadaşlar. Чья это собака? Собака köpek demek arkadaşlar. Чья это газета? Gazete. Собака köpek, машина araba araç, сумка çanta, дом ev, сад bahçe, telefon telefon, pasaport passport, мой. Burada da моя. Чья моя сумка. Чья kimin? Benim. Моя сумка. Чья это машина? Это моя машина. Чья это собака? Чья это газета? Это моя газета. Benim gazetem. Ondan sonra чье dedik arkadaşlar. Чье, чей, чья, чье. Üçü de kimin demek. İsmin cinslerine göre değişiyor arkadaşlar. Evet. Чье это зеркало. Ayna demek зеркало. O ile bitiyor arkadaşlar. O ile bitiyor. İ ile bitiyor. Genellikle O harfiyle biter. Ee, biten kelimelerin çekimlenmiş hali чье olarak arkadaşlar. Nötr kelimeler. Чье это зеркало. Чье. Bu ayna kimin? Чье это фото. Foto diye yazılıyor. Фото diye okunuyor. Чья это фото. Fotoğraf ya da fotoğrafiye. Kısaltılmış hali. Фото. Фото. Чье это такси? Чье kimin? Bu taksi. Чье это такси? Это taksi. Taksi demek arkadaşlar. Зеркало ayna, фото fotoğraf, taksi, taksi, palto, palto. Palto yumuşatma işareti var arkadaşlar. L yumuşuyor. Me, mayo benim, чье моё benim, foto benim e, taksi. Чья, чье это e, taksi, это моё такси. Bu benim taksim. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Burada ne demiştik? O harfi varsa nötr kelimelerde genellikle O harfiyle biten kelimeler nötr oluyor. Nötr kelimeler. Ondan sonra A harfiyle ya da Y harfiyle biten kelimeler, dişil kelimeler чья, чей, kimin. Bunları ezberlemeniz lazım arkadaşlar. Моё, Моя, мой. Мой benim, моя benim, моё benim arkadaşlar. Bu konumuz bu şekilde. Sizler tekrardan dinlerseniz, izlerseniz yine e, daha çabuk ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, kelimeleri yazmıştık arkadaşlar. Ne, ne demiştik? Dom. Dom. Ev demek arkadaşlar. Dom. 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 Ondan sonra arkadaşlar sad. Bahçe. Sad. Bahçe. Dom. Ev. Ev. Dom. Sad. Bahçe. Bahçe. Sad. Bir sonraki kelimemiz telefon. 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 Passport. Passport. Pasaport. Passport. Passport. Pasaport. Pasaport. Rusça, e, Rusya'dan e, izleyen, dinleyen arkadaşlarımız da var. Onlar da Türkçe öğreniyor bu vesileyle arkadaşlar. Ondan dolayı ben Türkçe ile biraz daha vurgulu bir şekilde söylüyorum ki onlar da e, ezberles, e, yararlansınlar. Bu arada çok sıcak arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Evet arkadaşlar, ne demiştik? Зеркало, зеркало diye yazılıyor. Зеркало, зеркало, ayna, фото, fotoğraf, фото, фото. Foto da diyebilirsiniz, sıkıntı yok. Фото, зеркало, паспорт, дом, сад, telefon. Bu şekilde arkadaşlar. Фото, fotoğraf, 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 фото. Зеркало, ayna. Bir sonraki kelimelerimiz сумка, сумка, çanta. Сумка. Это моя сумка. Bu benim çantam. Машина, машина. Это моя машина. Bu benim arabam, bu benim aracım anlamında. Gazete, sabaka, sabaka, köpek demek. Sabaka, köpek, sabaka, sabaka. Gazeta, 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 gazete, gazete, gazete demek arkadaşlar. Taksi, taksi bizdeki gibi aynı. Taksi, taksi.
Palto, palto. Yumuşatma işareti var arkadaşlar. Görüyorsunuz oradaki L harfi yumuşuyor arkadaşlar. Palto bizdeki palto. Palto, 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 palto. Sumka, maşina, sabaka, taksi, palto. Sumka, çanta, palto, palto, maşina, araba. Ee, başka? Sabaka, köpek, sumka, çanta arkadaşlar. Bir sonraki kelimelerimiz arkadaşlar. Çok önemli kelimeler bunlar da arkadaşlar. Ne demiştik? Çey, çiya, çiyo onları öğrendik. Bir de <clears throat> çey, çiya, çiyo. Üçü de kimin arkadaşlar? Bu kelimeler fiillerin, e, kelimelerin cinsine göre çekimleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kto kim demek? Kto kim? Kim? Kto? Что? Что? Ne demek? Ya da efendim demek. Birine bir şey soruyorsunuz ya da biri bize size bir şey soruyor. Что <clears throat> diyor. Что ne demek? Efendim demek anlamında. Bir de bunun kabacası var arkadaşlar. Çö, çö diyorlar. Çö. Çö da e, ne demek yani kabaca ne anlamında. Что? Kto kim? Что ne? Efendim anlamında. Gde, gde, nerede? Öğrenmiştik daha önce. Gde otel, gde аптека, где школ, где лицей, где больница. Evet arkadaşlar, как nasıl demek? Как nasıl demek? Çey, çiya, çiyo kimin demek? Как nasıl demek? Как nasıl? Как дела? Как дела? Хорошо, спасибо. Teşekkürler, iyiyim. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde. Şimdi de arkadaşlar e, aylara geçelim. Aylar konusunda işleyeceğiz. Aylar, haftanın günlerini daha önce yazmıştım. Ayları işleyeceğiz. Aylardan sonra da e, haftanın günleri, ondan sonra e, birkaç bir kelime daha var. Onları da işleyip bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haftanın e, yılın ayları, ayları anlatacağım. Evet, ilk ayımız arkadaşlar Yanvar, yanvar, yanvar. R yumuşuyor arkadaşlar. Yanvar, Ocak, Ocak, Yanvar, yanvar, Ocak. Birçok kelime arkadaşlar birazdan göreceksiniz. Zaten Türkçedeki gibi hemen hemen aynı. Bazıları İngilizce'deki gibi. O şekilde kolay olacak. Yanvar, Fevral İngilizce'deki gibi arkadaşlar benziyor. Fevral, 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 Şubat, Şubat, Mart, Mart, Mart. Türkçe'de de Mart. Aynı, aynı şekilde arkadaşlar. Ondan sonra May, Mayıs, May, Mayıs. Ondan sonra arkadaşlar bir diğer kelimemiz İyun, İyun, Haziran, İyun. Ne yumuşuyor arkadaşlar? Yumuşatma işareti var. İyun, Haziran, Haziran, İyun. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar İyül, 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 Temmuz, Temmuz, Temmuz. <clears throat> Bir sonraki arkadaşlar Avgust, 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 Ağustos, Ağustos. Это получается у нас мягкий э, буква Г, буква Г, yumuşak G. Ağustos, Ağustos, Avgust, Ağustos, Eylül, Sentyabr, Sentyabr, Eylül, Sentyabr, Eylül, Oktyabr, Oktyabr, Ekim arkadaşlar. Oktyabr, Sentyabr, Oktyabr, Noyabr. Noyabr, Kasım. Bir de Dikabr var. O da slaytta görünmemiş arkadaşlar. Dikabr da <clears throat> Aralık demek arkadaşlar. Şu şekilde ezberleyebilirsiniz. Yanvar, Fevral, Mart, Aprel, May, İyun, İyül, Avgust, Sentyabr, Oktyabr, Noyabr, Dikabr. Bunlar da İngilizce'deki gibi arkadaşlar. Burada bize en yakın kelimeler Fevral, Şubat, Mart, ondan sonra Aprel İngilizce'deki gibi, May, İyun, hayır İyun yok. Aprel, Mart, Fevral, Ondan sonra Август. Bu kelimeler arkadaşlar otomatik men hafızalarımızda olacak. Январь, февраль, март, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь arkadaşlar. Yanvar, Ocak, Fevral, Şubat, Mart, Mart, Aprel, Nisan, Aprel, Nisan, May, Mayıs, May, Mayıs, İyun, Haziran, İyun, Haziran, İyül, Ağustos, pardon Temmuz, İyül, Temmuz, ondan sonra Avgust, Ağustos, Avgust. Ondan sonra <clears throat> Sentyabr, Sentyabr, Eylül, Oktyabr, Oktyabr, Ekim, Noyabr, Kasım, Dekabr, Aralık arkadaşlar. Aylar konumuz da bu şekilde arkadaşlar. Bir de haftanın günlerini e, daha önce işlemiştik. Tekrardan işleyelim. Birinci günümüz, ilk günümüz pazartesi, Понедельник. Понедельник diye yazılıyor. Понедельник. Понедельник. Понедельник, pazartesi. Понедельник. Ondan sonra вторник. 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 Salı. Вторник. Вторник. Salı. Понедельник, pazartesi. Вторник, salı. Вторник, salı. Вторник, salı. Среда, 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 çarşamba. Среда, çarşamba. Среда, среда, çarşamba. Четверг, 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 perşembe. Четверг, perşembe arkadaşlar. Пятница, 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 cuma. Пятница, пятница, cuma, cuma. <clears throat> Bir diğer kelimemiz суббота, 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 cumartesi, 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 суббота, cumartesi. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar haftanın son günü pazar. Воскресенье, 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 pazar.
Pazar, pazar. Воскресенье, pazar. Воскресенье, воскресенье, pazar. O şekilde. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Понедельник, pazartesi, вторник, salı, среда, çarşamba, четверг, perşembe, пятница, cuma, суббота, cumartesi, воскресенье, pazar arkadaşlar. Bu konumuzu da <clears throat> bu şekilde geçiyoruz. Ondan sonra ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Vesna, Vesna, ilkbahar, Vesna, Visna, Vesna diye yazılıyor, Visna diye okuyorlar. Vesna da diyebilirsiniz. Visna, Visna, ilkbahar. Leta, Leta, yaz, Leta, Leto diye yazılıyor. Yaz. Osen, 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 sonbahar ve zima arkadaşlar. Kış, zima, kış. Vesna, ilkbahar, Vesna, ilkbahar, Vesna, ilkbahar. Leta, yaz, leta, letom, yazın, letom, <clears throat> yazın, leta, yaz, leta, yaz. Osen, osen, sonbahar, sonbahar, osen, sonbahar. Zima, zimoy, kışın, zima, yaz, zima, özür dilerim, zima, kış, zima, kış ayı arkadaşlar. Kış ayları. Vesna, ilkbahar, leta, yaz, ondan sonra osen, sonbahar, bir sonraki kelimemiz zima, kış arkadaşlar. <clears throat> Bir de arkadaşlar daha önce işlemiştik. Ee, haftanın günlerini işledik. Daha sonra da gün sabah, gün nedir, sabah nedir, işte akşam nedir onları göstereceğiz. Ondan sonra dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Gün ne demekti arkadaşlar? День, gün demek. День. День, gün demek. Yani öğle, gün içerisi anlamında, öğle anlamına da geliyor. Утро, утро, sabah. Utro diye yazılır. Утро, sabah. День, gün, утро, sabah.
Вечер, akşam, вечер, akşam, вечер, akşam. Неделя, неделя, hafta, неделя, неделя. Ya burada biraz yumuşuyor. Неделя, неделя. Ondan sonra месяц, месяц. Buradaki ya месяц diye ama hızlı bir şekilde okununca Ruslar o şekilde месяц, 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 месяц. Год, yıl, день, gün, утро, sabah, день yine öğle anlamında da, вечер, akşam, вечер, akşam. Неделя, hafta, месяца, ay, месяц, ay, год, yıl. Bir de ночь vardı arkadaşlar. Ночь da ne demekti? Gece demek. Спокойной ночи demiştik ya. Ya da e, доброй ночи. Ночь, gece. День, утро, вечер, неделя, месяц, год. Bu şekilde arkadaşlar. Kısa bir tekrar yapalım. Dersimizi bitirelim. Ne demiştik? Чей, чья, чье arkadaşlar. Kimin demek? Bir diğer örnekli halinde de чей это дом, чей это телефон, чей это паспорт, чей это e, сад. Kimin? Benim anlamında. Bir diğer kelimemiz örnekli halde чья это сумка, чья это машина, чья это собака, чья это газета, чья это сумка. Bu çanta kimin? Чья это машина? Bu araba kimin? Чья это собака? Bu köpek kimin? Чья это газета? Bu gazete kimin? Чье это зеркало? Bu ayna kimin? Чье это фото? Bu fotoğraf kimin? Чье это такси? Bu taksi kimin? Чье это пальто? Bu palto kimin? Чье моё benim. Чье пальто? Моё пальто, моё такси, моё фото, моё зеркало.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de ne demiştik? Дом demiştik, сад demiştik, telefon, паспорт, зеркало, фото, сумка, машина, собака, газета, taksi, palto. Кто kim demek, что ne demek, где nerede demek, как nasıl demek, чей, чья, чьё kimin demek, ismin e, cinsine göre çekimleniyor demiştik. Bir sonraki konumuz aylar. Январь, февраль, март, май, Mart, Aprel, May, Iyun, Iyul, Avgust, Sentyabr, Oktyabr, Noyabr, Dekabr. Bu şekilde. Понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота, воскресенье. Ondan sonra весна, лето, осень, зима, день, утро, вечер, неделя, месяц, год arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu haftalık dersimiz bu kadar. Ee, İnşallah gelecek hafta dokuzuncu dersimizde sizlerle beraber olacağız. Dinlediğiniz için